Geldi. Ama bizim dedelerimiz emperyalist Batı gibi gelmedi. Bizim dedelerimiz o şefkat kollarını açarak kucaklamaya geldi. Onu yaptı. Ama bunlar onu yapmadılar. Hala da yapmıyorlar. Ve kendilerine birçok şeyleri söyledik. Bazı adımları atacağımızı söyledik. Zaten kanal, kanalizasyon böyle bir şey falan yok. Her şey akıyor. Çöpler aynen İstanbul'un görevi, ben devraldığım zaman çöp dağları İstanbul'da neyse inanın orada da o. Ve o çocuklar çöp dağlarıyla haşır neşir oluyorlar. Ve iki tane batılı ülkeyle anlaşmışlar. Dedi yapamadılar, yapmadılar. Dedik ya biz bunları yaparız. Biz bu adım atarız. Siz yeter ki yetkiyi verin. Sağ olsun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımla da yola çıkarken anlaşmıştık. Bazı hizmetten çıkaracakları otobüsler, onları o ülkelere söz verdik. Dedik bakımlarını, son bakımlarını yaptırıp, boyayıp sizden de bir ekibi alıp İstanbul'da onları yetiştirip ondan sonra da yedek parçalarıyla beraber bu otobüslerden işte 50'şer tane, 40'ar tane filan bu 4 tane ülkeye verelim diye söz verdik. İnanın yine de bütün o parlamentodaki kişiler hepsi ayağa kalkarak alkışladılar. Çünkü toplu taşıma aracı bu noktadalar. Şimdi biz tabii oraları göremeyince olay ne oluyor? Ya gerçekten böyle bir dünya var mı? Böyle bakıyoruz olaya. Gezen mi, gören mi? Veya okuyan mı? Sırf okumak yetmiyor işte. Gezeceksin, göreceksin onların yaşamı nedir? Bunu tadacaksın. Ve sorumluluğumuz hakikaten çok büyük. Ama Türkiye bunun altından elhamdülillah nasıl şu anda dünyada biz ilk üçün içindeyiz. Biliyorsunuz Amerika, İngiltere, Türkiye. Yardım eden ülkeler arasında biz üçüncü sıradayız.
Fakat olayı milli gelire oranla değerlendirdiğiniz zaman Türkiye birinci sırada. Birinci sırada. Çünkü biz onların baktığı gibi bakmıyoruz ki ya. Sadece şu 5 senede Suriye'den gelen mültecilere harcadığımız para 10 milyar dolar. Sadece 5 senede. Ve bunun içerisinde ben STK'ları, belediyelerin yaptığı yardımları, bunları söylemiyorum. Bunlar bütçeden çıkan paralar, bunu söylüyorum. Niye? Biz olaya Homo economicus anlayışıyla bakmadık. Böyle bakmıyoruz. Bizim medeniyetimizde, bizim değerler silsilemiz içerisinde olay farklı. Veren el, alan elden hayırlıdır dedi. Ve bize Batı ne diyor? İşte size diyor yılda 3 milyar avro vereceğiz. Bakınız bu sözü vereli 4 ay oldu. Hala verecekler. Hala verecekler. Bugün Avrupa Birliği Başkanı ziyaretimdeydi. Bakın dedim, verseniz de vermeseniz de. Biz dedim bu gelen mültecilere kapımızı kapatmadık Batılılar gibi. Açık tuttuk, gene açık tutacağız. Ama biraz da vicdan dedik. Bunu beraber paylaşalım istiyoruz sizinle. Ama siz Türkiye kapıları batıya açıyor, oraya yönlendiriyor gibi bir yanlışın içerisindesiniz. Bakın bunu bırakın. Gelin el ele verelim. Ben size bir şey söylüyorum. Formül nedir? Suriye'nin kuzeyine biz bir şehir kuralım. Yaklaşık bir 4500 kilometre karelik bir şehir kuralım. Ve bu şehirde biz altyapısıyla, üst yapısıyla her şeyi uluslararası camia paylaşalım. Biz biliyorsunuz inşaat sektöründe de iyiyiz. Başka ülkeler de buna girebilir. Yerel mimariyle biz Suriye'nin kuzeyinde, Türkiye'ye yakın bir bölgede bu şehri kuralım. Dolayısıyla Suriye'den çıkacak olanları orada iskan edebiliriz. Türkiye'dekileri de yine aynı şekilde orada iskan etme imkanımız olabilir. Bunu karşılıklı konuştuğumuz zaman haklısın diyorlar. Bunu Sayın Obama'yla da konuştuk. Hatta koordinatlarını bile belirledik. Ama uygulamaya gelince hala ses yok.
Mesele karar meselesi. Karar verici olmak bu. İrade koymak bu. Maalesef bunu da tabii koymayınca iş gecikiyor ama iş kapıya dayanınca da feryat başlıyor. Tabii benim